Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft oynayacağız. Evet, mod da yükledim. Göstereyim. Tipime aldanmayın. Tipim ben yaptım böyle. Ay, yakışıklı yaptım. Şöyle etkin paketlerimizde bu var. Sadece bir tane kaldırıyor. Bu dümbük bir telefon. Neyse, hadi başlayalım. Sonra da ayarlayayım. Birinci şey. Oğlum çok hızlıyım lan. Evet. Hadi ben bir birazcık odun kırayım, geliyorum. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Topladık. Az topladım aslında. Kendime bir de sınırsız gece görüşü verdim. Bakın sınırsız. Ama mod eklediğim için de böyle yapmaz. Eklediğim mod da o kadar da şey değil. Aa, tecrübe. Video değil, genel. Hı.
Yani arkadaşlar sonrasında yani belki Codman sunucusu çekebilirim. Ama yani onun modları da lazım ve bu modlar yok. Ben normalde birkaç kişiyi çağırıp böyle mod söver yerine tek başıma değil tabii. Ha. Huzurluya mı alsak ya, biz burada ancak kapışırız. Biz bence bir huzurluya alalım. Huzurlu. Aha. Evet, geri gelmemiş şerefine bir Minecraft videosu iyi gider geldim. Ya normalde bir haftalık izin alacaktım. Sonra o uzadı uzadı. Yani ama yalan söyleyeyim, çekmek istemedim. Ama bir hafta boyuncaydı. O da maddi yeter. Hem bir video tür bulamamıştım. Ama ben değişmem Boralo'yu. Ha bir de arkadaşlar dur bir dakika lan. Arkadaşlar bir şey soracağım. Bu Borolo yeni video attı Borolo. Bu Borolo niye? Zaten bende de şu sıkıntı var bak. Bu Borolo diyorum. Zaten adam ismini veriyor bir de. Benim Türkçem yok ya. Türkçe hocasına bir ek ders almam lazım tekrardan. Aldım da zaten.
Şöyle bir madenimizi kasalım. Arkadaşlar bir de ben <laughs> kanalda satın almadım. Arkadaşlar bir uyandım sabah, okula gidecektim. Bir baktım, aman Allah'ım. 95 94 abone olmuşuz. Ekrana mal mal bakıyorum. Babam la gel artık la dedi. Ben de koşa koşa gittim. Allah'tan geç kalmadım. Hop hop hop. Ne yapayım ki, öyle boş boş duruyorum. Boran acaba ne videosu attı? Arkadaşlar hiç izlemedim valla. Ben diğer pro kişilere benzemem. İsmimde pro var o yüzden. Hemen kömür bulalım. Amele gibi çalışıyoruz ya. Buldum. Bakın arkadaşlar size büyük... Oo. Demir cenneti. <coughs> Arkadaşlar eğer bir kömür görmüşseniz almaz, onu alın. Aynı konu demirde de şu an. Oha! Oğlum buradan iniyoruz, buradan çıkıyoruz. Çok oğlum bu ne ya? Evet.
Evet, bir de arkadaşlar bir de ben PlayStation videolarına başlamak istiyorum da böyle Minecraft'ta hep çekesim var. Şöyle size doğru konuşayım. Sanki dur. Hı. Arkadaşlar yani sizce yani başlamalım. Şimdi söyleyebilirsiniz. PlayStation videolarına başlayayım mı? Yani daha çok tek videoluk seri olacak çünkü beğenmezsiniz diye düşünüyorum. Yani 94 abone olmuşuz, o kadar yeri değil. Hala da artıyor. Tamam, bu kömürler pişene kadar ben de YouTube'a bakayım. Kim kaç abone olmuşum? Şöyle video. Bekleyeceğiz. Yapacağımız hiçbir şey. Hadi ben beklemeye koyuluyorum. Siz de zaten rahatsınız. Arkadaşlar şeyleri beklerken 2 abone daha artmışız yani. Beni seven çok, sevmeyen az. Sanırım. He, bugünlerde de Boralo fanlarına böyle eleştiriler görüyorum. Yani arkadaşıma yaparsan sıkıntı olur. Şimdi söylemeyeyim. Ayıp olmasın ona da. Yakışıklı bu zırhla daha iyi gözüküyor. Buraya da ver. Hoppa. 3 var. Süper taktik buldum. Bak. Bunu böyle yapıyorsun. Tamam lan. Ha. Yaptın mı? Koşuyorsun hemen. Aa. Koşuyorsun, bunları alıyorsun. İlk defa kasmadı diyeceğim.
Kim 12 dakika oynuyorum. Neyse. Arkadaşlar ben birkaç tane kod öğrenmiş olabilirim artık. Yarı Türk babiyim. Evet, ben artık Türk babiyim. Sebep mi? Babi'nin hiç bilmediği şeyi biliyorum. Bakın göstereyim mi? Ya abi her yerde de var. Bu bölüm madende geçirelim. Evet, eksilere inelim bir. Aa. En alta inelim. Ha, orada elmas var bak, gördüm. Olmuyor, olmuyor. Yapamıyorum. Evet. Bu editi yaparken hiç uğraşmıyorum. Arkadaşlar 97 olmuşuz. Vatana millet hayırlı olsun. Sevenimiz çok, sevmeyenim o konuşamıyorum ya. Sevmeyemi <laughs> hocam. Uy. Utandım. Sevenimiz çok, sevmeyenimiz çok. 3 abone kaldılar. 100 olmamıza. Yüzde soru cevap geliyor. Evet. 10 abone de yapmıştım. Ha, kaldırdım. Kimse bana yorum atmadı. Oha, bu ne lan? Niye acaba eksi 50'ymiş? Bakın bakın ne yapacağım. Buraya bak. Bunu yazıyor. Sonrasında fill 1. Bu kodu kullanabilirsiniz arkadaşlar. Sonra bak bu bak fill kullandık. Su sonrasında bu şey bir küçük gelin sonrasında daha sonra ABC'nin üzerinde var bu. Sonrası bu 3 tane bunu yazsın. Sonra A I R yazın. Bekleyin birazcık, donuyor oyun. Bakın oldu.
Ne oldu lan? Oo, tsunami geliyor. Ama tabii biz mağarada oldum. Oha! Ha ne güzel yer lan. Tam böyle sığınak yeri. Agalarla tam oynanacak oyun yeri. Ha bir de TP deneyeyim bir. TP. <laughs> Şey denemeye çalıştım ya. Oha oğlum, vallahi koymadım. Orada bir 2-3 dakika videolarıma baktım. Kimse de bir şey yazmamış. Tu tu tu. Lavla su asla bir araya gelemiyor. Sonrasında kafasından taşıyıcısı. Sevenimiz yok. Buraya bak geldikten sonra katman kayasına doğru gidin. Zaten 59'larda bir şeydi katman kayası. Şöyle 61. Tamam. Evet, sonrasında bunu yazıyoruz. Fil. 1. Ay. Hobaley. Kötü yanda şöyle ki çok şeylerde çıkıyor böyle tepelerde.
Aldık. Şimdi oraya 28 tane yetmeyeceğini düşünüyorum. Ama yine de bir ne odun alırız. Aa. O kadar Dream izlemiş adamız. Bunları da yapacağız yani. Hop bak. Dream hareketi yapayım mı? Yapamıyorum ki. Arkadaşlar.
Video çekmek neden çekmemeyi öğrendim. Ah. Niye çekmiyormuşum öğrendim. İlk önce bak bir hafta sonra çekecektim, yemin ettim. Tüm böyle mi bu? Hayat. Aa! 43. Sizce buradan atlarsam ölür müyüm lan? Gün koysam ölmüyor. Si lem slime. Ne lan? Neydi lan şey? Balçık da değildi. Dur bir bakayım. İngilizcesi neymiş? Balçık. Çeviri. Si S Lay Slime. May slime. Yine aynı. Bir dakika tekrar bakayım. İzleyin babanızı. Bir şey söyleyeceğim de hani can acıtmıyordu. Neden biliyorsunuz mu? Ben buna böyle düştüm. Ya bu modlu serverden çıktı yalnız. Hep game mode kullanıyorum. Game mode kullanmıyorum. Hep kod kullandım ya. Gelin hadi. Ya tamam ya. Bitiriyorum ben burada. Son bir şey deneyeceğim. Balçık. Evet arkadaşlar. Durun. Bugün Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Hadi görüşürüz.